Açlık tokluk kan şekeri uygulaması. Hastanın en az sekiz veya on iki saatlik açlık durumu olmalıdır. Hastadan açlık glukoz seviyesini belirlemesi için kan alınır. Açlık kan alındıktan sonra hastamızın güzel bir kahvaltı yapmasını isteriz. Kahvaltının karbonhidrat, protein ve yağ açısından dengeli olması, günlük rutinden daha hafif ya da daha ağır olmaması önlenmelidir. Kahvaltı zamana yayılmamalı, uzun sürmemeli ve öğün bitirildikten sonra yemeğe devam edilmemelidir. Tokluk kan şekeri için kan alımı yemeğe başladıktan iki saat sonra olmalıdır. Bu nedenle hastanın ilk lokmayı ağzına attığı saati not alması, tam iki saat sonra kan vermek için laboratuvara başvurması istenir.